Merhabalar herkese. Bugün değişik bir tarif yapmak istedim. Aslında eskiler hep bilir, Erzurum yöresinde siron derler. Ona benzettim biraz. Hem salata gibi hem yemek gibi çok lezzetli bir tarif vereceğim şimdi size. Bunun için 4 adet yufkamız var. Yufkamızı böyle güzel bir şekilde kenarlarını katlıyoruz. İnce bir oklava olabilir ya da yuvarlak bir çubuk gibi bir şey olabilir. Onunla böyle dikkatlice sıkıca sarıyorum. Uç kısımlarına azıcık su sürüyorum yufkanın yapışması için, keserken açılmaması için. Oklavadan çıkarıp 2 santim kalınlığında kesiyorum. Çok zevkli yapması, yemesi daha zevkli inanın. Diğer yufkalarımı da aynı şekil sarıp kesiyorum. Tepsiye dik dik dizeceğim şimdi. Yuvarlak borcam bir tepsiye, başka tepsi de kullanabilirsiniz. Bu tepsiye 4 adet yufka tam geliyor. Böyle düzüyorum hepsini sırasıyla. Yufkanın nasıl yapılacağını tekrar gösteriyorum size. Yapması bana göre çok zevkli. Siz de deneyin. Lezzeti zaten o kadar güzel ki inanamayacaksınız tadına. Öğlen misafir geldiğinde, akşam yemeklerinde ortaya salata olarak da verebilirsiniz. Ana yemek olarak da yenilebilir. Çok değişik. Hem de görüntüsü de çok güzel oluyor. Benim çocuklar sevmez diye düşündüm ama bayıldılar. Siz de deneyin bence. Yine aynı işlemi tekrarlıyorum. Bunu bu şekil yapıp yağda da kızartan var. Ama ben daha hafif olması için fırında kızartmayı tercih ettim. İsterseniz üzerine yağ da döküp kızartabilirsiniz. Ama ben sadece sade bir şekilde fırına vermek istedim. Daha güzel oluyor bence.
Tepsimizi doldurana kadar yufkaları aynı işlemi uyguluyoruz. Böyle tepsiyi 190 derecelik fırında alt üst kızarana kadar, rengi dönene kadar pişiriyorum. 750 gram tavuğumu bir miktar suyla haşlamaya bırakıyorum. Tavuğun suyunu almak için. 1 adet soğanımı, 3 adet biberimi, 1 adet kırmızı biberimi 3 yemek kaşığı yağda güzelce kavuruyorum. Bir diş sarımsak ekliyorum. Bir tane ufak domates, eğer domates büyükse yarım da olabilir. Haşladığım tavukları da ilave edip güzelce kavuruyorum. Tavukları çok haşlamanıza gerek yok. Sadece suyunu alabilmeniz için. Burada da kavrulacak çünkü. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, biraz da karabiber ekliyorum. Tavukları haşlarken de ben bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Onu atlamışım. Evet, yufkalarım fırından çıktı. Elde ettiğim tavuk suyuyla güzelce ıslatacağım. Yufkalarım yumuşayacak. Üzerlerine gezdiriyorum. Tavuk suyumuz hafif ılık olması lazım ki yufkalarımız güzelce ıslansın. Diğer tarafta bir kase yoğurduma bir diş sarımsak rendeliyorum. Çok hafif tuz ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum sonra. Islattığım yufkaların üzerine sarımsaklı yoğurdumu ilave ediyorum. Yoğurdumun üzerine kavurduğum tavuklu karışımı döküyorum. İsterseniz tavukları küçük küçük değil de uzun uzun jülyen de doğrayabilirsiniz. Ya da tavuk yerine et de kullanabilirsiniz bu yemekte. Kısa video olarak Instagram sayfamda da paylaşmıştım. Buraya da eklemek istedim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bu tür videoları beğeniyorsanız kanalıma da abone olabilirsiniz. Yemeği mutlaka deneyin derim.
Bizim bütün aile bayıldı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.